Selam beyler. Yine bir video ile karşınızdayım ama modum düşük amına koyayım. Az önce bizi Memati ile siktiler. Memati çok kötü sikildiği için on, yanıma Arap'ı aldım. Arap ses ver.
<laughs> Ses.
El el Arabik ee. Bu arada merdivenden gelmişler.
Ara abi.
İçerideler içerideler. Koş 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 koş.
Tubuk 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 tubuk.
Abi. Helal be. İşte Arap gücü. Beyler hile var, tek atıyor herkese. <laughs> El Arap, el Arap yayındayım de. Videoyu çekiyorum değil mi la? Videodayız değil mi la? El Arabi Arabi. Ben içeri giriyorum, sen oradan rushla. Abi ikisi de yine içeride. Ay best arkalama ever. Haha. Take my take my weapon take. Oo, bu sizin evinizde yok beyler, onu söyleyeyim önce. Atıyor musun onu? Polis mi çağırayım? Polis çağırıyorum. Darari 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 yüz elli beş. Smoke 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 smoke. Şimdi size çok iyi bir taktik vereyim mi? Nice. Sonra bakın şuraya çarptırıyorsunuz. Flash attım oradaki adama da. Arap taşıyor lan. Vurdum vurdum, çık alırsın. altmış dört vurdum. Helal. Oğlum kimin lan o? O skin çok güzel lan. A K mi? Sağ olasın bebeğim. Ama çok güzel değil mi beyler? Ama aşınmış.
Bugün de taşıyorum.
Evet.
seksen sekiz vurdum, sola dön direkt karşına çıkacak. O kutuların arkasına pusuyor. Oo.
Ay.
İşte bok gibi bomba atıyorsun de dersiniz ama aga bomba atıyorum işte, tutuyorsa tutuyorsa. İki kill aldım amına koyayım maçın başından beri. El Arabik taşıdı. Oraya sisi yine çakalım şöyle. Oy! Evet, adam hileyi kökledi. O kanka oradan gelmiyor. Girdi. Lan oradan geliyormuş. Aptal, aptal. Bana mı ver? Senin paran daha az kanka. Senin paran daha az. A K sende kalsın, olur mu?
Ne taşıdım be üf.
Adam hardcore'a çekti oğlum, konuşmuyor. Lan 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 lan. Bomba. Oraya bu sefer sis atmayacağım. Şöyle beyler, bu minare taktiğidir. Şöyle atınca minare taktiği oluyor. Bir de şöyle bir şey var. C T R L ateş bırak. Ondan sonra geçerken bir de şöyle salla o adama. Kanka o uzun yere flash attım. Helal Arabiko.
Uzun yedi kafama flash attın sen.
<laughs> Sen nasıl kör olmadın, ben onu anlamadım. Ay. Bomba kullanılır beyler. Bomba kullanılır. Bomba alın.
Bomba kullanım, Arapların kafasına flash atmayın.
<laughs> Üf, direkt oturttum amına koyayım.
Arap gibi olun Arap. Ben Arap değilim, Türk'üm ben. Ne ara Arap tagı aldım ya.
<laughs> O Sepultrex beyler.
İyi. Aynen Sepultrix'im ben. on vurmuşum. Taşıyorum.
Konsola mı yazdın ismini Arap yapıp? Neyse, adamlara el vermedik en azından.
Hmm. Yok, ben direkt tag aldım. Grup tagı. Bundan sonra Arap olarak on vurmadan C S'yi kapatmıyorum.
İkisi de kenardan geldi. A W P'si var lan, gösterme.
Ay, Arap bugün vuramadı. Arap öldü.
El verdik lan.
Arap el verdi.
Neyse, teröristlerde alırız.
Arap teröristler de aynen Araplar.
<laughs>
Yala Habibi bombayı kap ya.
Yükselir miyim bu maç şeyden?
Bu maçtan yükselmezsin. on vursaydın benim gibi yükselirdin ama.
Spirine bak ya, neler diyor.
Bundan sonra ismim Arap. Hadi bakayım.
İkisi de içeride galiba.
Arap Arap öldürdü.
Vaa! altmış bir vurdum. Direkt çıkıp alırsın. Abi adam H S attı lan. <laughs> Bu arada bu bu kadar iyi oynamıyor he.
<laughs> Hadi be oradan.
<laughs> O yüzden <laughs> Arap vuruyor filan diyor ya. <laughs> Öyle bir şey yok aslında.
Nasıl yok ya? Arap vuruyor. Bak Arap ilk defa on iki vurdu. Hayatında ilk defa bu kadar iyi bir skor elde etti Arap mesela. Oo, ikisi de burada. otuz sekiz vurdum birine.
Bak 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 Arap, el alıyorum Arap.
Arap sen ne zamandır el alıyorsun? Hadi. P.
Oy.
P. Noob. Bak şimdi Arap nasıl ace atıyor. Ace mi? Ace evet.
Arap Bey para bitti. <laughs> bir, bir petrol satmamız lazım acil.
Petrol.
<laughs> Pet, petrol aranıyor.
Ayarlayacağız abi.
<laughs> Ben buradan gidiyorum, sen yukarıdan git istersen.
Ayarlayacağız abi. Petrol petrol köpeğin olsun. Dur. Hoppa. Aa sağda.
Nice arkalama. Burada mı yani?
Yok çok sol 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 sol.
Burada.
Ee, evet orada. Bak adam solda solda solda.
Oh.
Oh es.
Boşal boşal boşal. Yükselmiş olayım.
Sen yükselmedin bence, ben yükseldim.
Bana yükselmedin deme. Abi bana her şeyde ama yükselmedin deme ya.
Ben yükselmiş miyim?
Ben yükselmemişim.
Ya ben niye Nova olamıyorum ya?
<laughs> Bekle ben geliyorum. Beyler videoyu kapatmayı unuttum lan. Ben nasıl YouTuber'ım lan?
Üş. Hadi bay.
Bey. sekiz dakika olmuş oğlum video. Reklam gelmeyecek. Uzatalım. Uzatma yok bizde moruk. K K G G.